Öyle bekledim ki gelmeni, arayıp nasılsın demeni. Psikopatça sevmişim seni, neyleyim tribünde gördüm sevmeyi. Oo, psikopatça sevmişim seni, neyleyim tribünde gördüm sevmeyi. Sen sevmek nedir hiç bilmeyen, kilometre yol kat etmeyen, cefalar çileler çekmeyen, sevmeyen, emek vermeyeni bekleyen. O cefalar çileler çekmeyen, sevmeyen, emek vermeyeni bekleyen. Duydum ki o tikinin teki, sever zannedersin niteki. Eurodur dolardır cepteki, kalptekim aldatmaz sanma sakın seni. O eurodur dolardır cepteki, kalptekim aldatmaz sanma sakın seni. Şekli şemali tam yerinde, bütün imkanları elinde. Altında amılı BMW, Natali bir gün otelde bir gün evde. Oo, altında amılı BMW, Natali bir gün otelde bir gün evde. Zaten aşklar hep falan filan, kafelerde şekiller yalan. Kurtarırsa dar paça şapkan, vallahi kaş kolunda varsa bir arma. Oo, kurtarırsa dar paça şapkan, vallahi kaş kolunda varsa bir arma. Sevgim sana çok ağır gelir, sevemezsin sevdiğim gibi. Buca sporlu kardeşlerim var benim, terk etmiyorlar senin gibi. Oo, Buca sporlu kardeşlerim var benim, terk etmiyorlar senin gibi.
Kül tablası olan kalbine bastın mı beni de? Asker yolu bekliyormuşsun duyduğuma göre. Senelerini verdim bu kalbimi değil de, sana el kaldıran birini nasıl sevdin söyle.
Kule yokuşunun oradan aşağı sallanırım. Nöbetteyim sanki canım, biraz dumanlanırım. Tık etti geçmiş beynimde, inan ki sarsılırım. Hiçbir madde kafa yapmadı sende yaşadım. Aklına geliyor muyum ki inan gelmiyorum. Sen hayatı, ben de sadece seni yazıyorum. Beni anlayan sadece kağıda söylüyorum. Sevmemişsin bir tanesi, yavaştan gidiyorum. Bana Meksika değil de Eren Deniz'im derdin. Söylediğim bu besteleri hani çok severdin. Sonuna kadar dinlerdin, bir tebessüm ederdin. Şimdi söyle güzelim, nedir ki senin bu derdin? Tamam hatalıyım ben de, üzdüm o kalbini de. Ayrılmak mı gerekirdi Azer baba sen söyle. Alacağım var dedi tüden ya abam bak yine. Bekliyorum koşu arkasında gelecek diye. Yokluğunu aratmayan kardeşlerim yanımda. Yoktu belki onlar benim canım ya. Aç kaldığım zamanlarda koştular hep yardıma. Gerek yok bundan sonra seninle aşkım aşkıma. Bu arada söyleyeyim, asker yolu bekleme. Yapmışsındır illa bir şey, o kalbi de tekleme. Umarım dinliyorsun yazdığım bu besteyi de. Kardeşimin dediği gibi sevmeyen kalplere. Şimdi kalplerimiz sadece armaya endeksli. Armaya endeksli olmayan kalpler sevilir mi? Bütün İzmir anladı içimdeki bu sevgiyi. Teşekkür ediyorum, bu beste de böyle bitti. Lay la lay la la. Karşılaşmıştık seninle İzmir Tepeköy'de. Dudağının kenarındaki güzel beniyle. Kalabalıktı metro, bakamıyorum yüzüne. Büyülemişti beni, göz göze geldik bir de. Gevreği parça parça ederek yiyordu. Karşısındaki arkadaşına gülüyordu. O güldükçe gamzelerini ben görüyordum. Onu kestiğimi bir inceden biliyordu. Farkında değilim ki yaşadığım hayatın yıprattı inan beni, inandım hayat mı? Lacivert etiğiyle sarı bir ayakkabı, ne yakışmaz ki sana o adım atışları. Metrodan inerken bir inceden gülüverdi. O gülünce ben de armayı gösteriverdim. Nereye gittiğini bilmeyen birisiyim. Götürsene beni gittiğin yere gidelim. İstasyondan dışarı çıktığımız o anda, Güvenlikler tutuvermişti beni orada. Kaçırdım meleğimi, bulamadım bir daha. Görsem bir kere seni, girsem benim rüyama. Bir parça umudum var, unutmuşum kendimi. Umudun ne dediler, ben de bu celen dedim. Renkleri bilmem ama hastasıyım harbici. Sevenler asla sevmez gibi görünemezler. Göz bebeğim nerelerdesin? Kimin gözlerinin önünde? Var mı senle onlar ölüme? Sevdiğim, her gün ölüyorum seninle. Bilsen nasıl sana kalbimi, senin için yapmadıklarım. Bir bir anlatsam ne değişir. Bu gece sessiz düşlerim senin için. Uçurum kenarında uçurtmalar uçurdum, içip canımı yakacağın hayaller seçip. Aldığım bir dumana düştüm, her yerim dolu kesik, suçundu kendine bu kızdığım kesin. Parçama parça yaptım, dinlesin de sevmedi desin, onsuzken yaşamak desem bilir misin? Ruhuma sıktı sızlıyor delik deşik. Haklısın sen de, kimse sevmemiş seni. Atkısı boynumdaki çıkartmadan dolaştım. Semt takımı tutuyor demişsin serseri. Rahatsız olduğunda kavgasına bulaştım. En nihayetinden sokak terazi. Tribün kültürünü yansıtandır savaştım. İstesem ben de saçmalardım her şeyi. Meksika o zaman göz mü kamaştırır? Hayalim vardı benim, hayali kaldı. En baba deplasmanda öttüm birkaç dakikaydı, rıhtımda sallanırken bir sigaraydın. Şairin kaleminde sadece şiirler mi kaldı? En güzel şiirlere ben seni yazdım. O yollara yokluğunu statlara, camlara kazdım.
İşte ben sokaklardan kalplere yazdım. Manidar olan neden mazide kaldı?